Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Kanalımızın like'a ihtiyacı var. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Odine Solution hakkında konuşacağız. Marbl, Limak Çimento ve Reeder Teknoloji hakkında konuşacağız. Küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlarımız hakkında dedikodu yapacağız arkadaşlar. Borsa İstanbul iki yüz otuz sekiz puanlık müthiş bir yükseliş performansı yaptı. dokuz bin yüz seksen dört puanla kapanış yaptık arkadaşlar. Dünkü videomuzda hedef olarak nereyi göstermiştik? dokuz bin iki yüzü göstermiştik arkadaşlar. dokuz bin yüz doksan yediye kadar geldi. Neredeyse dokuz bin iki yüze dokunmasına bir üfürük kaldı. Ee, orada kapanışımızı yaptık arkadaşlar. Gerçekten iyi bir performanstı. Şimdi dip noktamıza baktığımızda e, Donald Trump'ın tekrar yeniden başkan olmasıyla birlikte almış olduğumuz güçlü bir tepki vardı. Akabinde bir gün boş geçtik arkadaşlar. O boş günde yatay hareketlilik aldı ve Fed'in faiz indirimiyle birlikte aynı keza bir güzel yükseliş daha yaptık bugün. E, şu anda dokuz bin yüz seksen dört ile kapanış yaptık. Pazartesi günü belki ufaktan bir düzeltme hareketine maruz kalabiliriz yine. Ve akabinde arkadaşlar dokuz bin dört yüz yine hedef noktamız olacak canlarım ciğerlerim. Hemen şöyle kağıtlarımıza göz atalım şimdi. Odine Solution bugün arkadaşlar yüzde dokuz nokta doksan yaparak kapanış yaptı yüz bir lira ile. Son fiyatı yüz bir liraya geldi. Odine Solution Hacı Yatmaz gibi dimdik yukarı doğru hareketlilik alıyor. Bu kadar hareketliliğe nazaran arkadaşlar ufaktan bir düzeltme hareketi, bir kar realizasyonu gelme ihtimali olan, çünkü gerçekten sadece para basılıyor arkadaşlar içeri. Herhangi bir satış gelmeksizin yukarı doğru güçlü bir hareketlilik gösterdi. Gayet iyi, gayet pozitif. Şey, şurada baktığımızda arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru gelen düzeltme hareketliliğinden sonraki yataydaki bütün pozisyonları bozarak arkadaşlar yukarı doğru hareket almayı başardı. Şunu biraz kenara kaydıralım. Evet, şuradaki arkadaşlar zirve noktasını görüyorsunuz. En yani düzeltmeden sonraki en yüksek çıktığımız nokta buraydı. Orayı da geçti arkadaşlar. Artık bundan sonra tepe noktasında dirençle karşılaştığı yüz sekiz lira civarı var. Orayı baz alacağız arkadaşlar. Şurada dirençle karşılaştı. yüz sekiz lira üç kuruş bölgesi var. Oraya doğru yükselme hamlesi yapacağız. Çabası göstereceğiz. Fakat dediğim gibi yani burada Hacı Yatmaz gibi dimdik gidiyoruz. Bunun arkadaşlar bir kar satışı, bir kar düzeltmesi gelebilir. Her şeye rağmen kar düzeltmesi gelir ise eğer doksan altı liradan doksan altı altmıştan destek bulup tekrar yukarı doğru hareket almaya çalışacağız canlarım ciğerlerim. Yani şurada bir e, kar satışına maruz kalır isek eğer tekrar buradan destek bulup yeniden yukarı doğru hamle yapma çabası göstereceğiz pazartesi günü arkadaşlar. Şimdilik gayet iyi gidiyor diyebilirim canlarım ciğerlerim. Evet, Odin Solution'da dip noktamız yetmiş yedi elli beşti. Burayı gerçekten arkadaşlar çok iyi kullandık. Burayı aşağı dökersek altmış altılara döker bizi demiştik. Ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kere arkadaşlar burayı test ettik ve yukarı doğru tepki bulmayı başardık. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz düzeltme hareketinden sonra yapmış olduğumuz en zirve tap noktasında üstüne çıkmayı başardı arkadaşlar. Artık şuradaki şeyi gözetleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik dediğim gibi yani burada ufaktan bir düzeltme hareketi alabilir arkadaşlar. Tekrar yeniden yukarı doğru tepki bulacaktır diye düşünüyorum ki hisseyi ortakları da şirket ortakları da çok iyi destekliyorlar. Yukarıdan hala adamlar alım yapabiliyorlar ki tahtayı yukarıda tutmak için. Dediğim gibi Borsa İstanbul yukarı doğru e, tepki bulduğunda zirvesine en hızlı gelecek kağıtlardan bir tanesi. Bir Odin Solution, bir tanesinde zaten Aselsan zirvesine çok yakın arkadaşlar. Evet, pazartesi günü dediğim gibi arkadaşlar ufaktan bir düzeltme hareketi görebiliriz. doksan altı lira elli beş kuruş, bakın şurada etiketimiz duruyor. Buradan e, yeniden destek bulup yukarı doğru hareket alma ihtimalimiz var Odin Solution'da. Marbl yüzde beş nokta on üç oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Gerçekten son dakikada müthiş bir sıçrayış yaptı Marbl arkadaşlar. Şimdi Marbel'de saat altı olduğunda piyasa kapandığında arkadaşlar yüzde bir buçukluk e, yükselişle pozitif, yüzde bir buçuk pozitifle kapandı. Karanlık odadan çıktığında arkadaşlar yüzde beş nokta on üç ile çıktı. yüzde bir buçukla kapanışa gitti. Karanlık odadan son o beş dakikalık karanlık odadan çıktığında arkadaşlar yüzde bir buçuk yüzde beş nokta on üç olmuştu. Gözlerime inanamadım. Gerçekten müthiş bir performanstı diyebiliriz. on iki buçuk lira ile kapanış yaptı Marbl. Şöyle görüldüğü üzere de arkadaşlar yeşil bir tane Hacı Yatmaz gibi bir bar attı. Karanlık oda etkisi diyebiliriz buna yani. Bir üst banda çıkmayı başardı arkadaşlar. En dip noktamız olan bantta on iki otuz üç ile on bir yetmiş bir arasındaki bantta testere piyasasında yukarı aşağı vurarak gidiyordu. Tekrar bir kez daha arkadaşlar on iki otuz üçün üzerindeyiz ki daha öncesinden üç kere buraya çıkmayı başarmıştık. Bu dördüncü kez arkadaşlar buraya çıkmayı başardık bir üst banda. E, artık pazartesi günü arkadaşlar on iki elli dokuz ya da on iki altmış diyelim, düz olsun. on iki altmışın yukarısına atıp yukarıdaki on iki doksana doğru hamle yapmaya çalışacağız canlarım ciğerlerim. Şu anda yani şu tepe noktalar var ya, bura aslında biz şu on iki altmıştan bir kurtulmamız gerekiyor. Öncelikle yukarı doğru hareket alabilmemiz için arkadaşlar tap noktası, zirve noktası bura yani testere piyasasında. Hemen şöyle kalemle de örnek olarak bir göstereyim. Şöyle dip, e, tap noktası, dip noktası, tepe noktası. Tap nedir ya? Tepe demek istiyorum yani İngilizce niye söylüyoruz ki?
Dip noktası, e, tepe noktası, dip noktası, yine tepe noktasına doğru hareket. Yani şu şeyden kurtulmamız gerekiyor. Sarmaldan kurtulmamız gerekiyor öncelikle arkadaşlar. O yüzden e, on iki lira altmış kuruşun üzerine atmaya çalışacağız öncelikle. on iki altmışın üzerine atabilirsek eğer e, pazartesi günü arkadaşlar, artık bundan sonra şu on iki doksanın e, denemeye çalışacağız. Marbl'de arkadaşlar daha önceki videolarda da konuşmuştuk. <clears throat> E, bu arada bilançoları gelecek. Ayın on birinde pazartesi günü bilançolar açıklanacak arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Eğer güzel bir bilanço gelirse o zaman e, her şey değişir arkadaşlar. İşler değişir. E, bilançosu iyi gelir ise şu yukarıdaki tepe noktası olan on üç elliye doğru hareket alma ihtimalimiz var. Öyle söyleyeyim. Aynı zamanda hem buradan yukarı tepki bulup e, on iki doksana doğru hareket almaya çalışacağız. Bilanço da pazartesi açıklanacak. Eğer güzel bir bilanço gelirse dediğim gibi şu yukarıdaki nokta on üç elliye doğru hareket alma ihtimalimiz var. Şimdilik şu yatay hareketlilikten, testere piyasasından kurtulma mücadelesi vereceğiz canlarım ciğerlerim. Eski bilançoları çok iyi gelmişti. Hem toplam varlıklarını hem öz kaynaklarını arttırmıştı. Hem karlılığını ikiye katlamayı başarmıştı. Bakalım e, yeni gelen bilançosu nasıl olacak pazartesi günü arkadaşlar. E, hem yukarı doğru tepki bulma ihtimalimiz var. Bilançoyla birlikte on iki doksanın da üstüne atma ihtimalimiz olası bir ihtimal. Limak Doğu Anadolu Çimento yüzde iki nokta sıfır dört oranında bir yükseliş performansı gösterdi. yirmi beş lira ile kapanış yaptı. Gerçekten Limak Çimento benim yüzümü güldürüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki videolarda da hep demirbaşım bu benim ve en fazla hissem bunda var. E, ve bir iki sene elimde tutmayı düşündüğüm kağıtlardan biri demiştim arkadaşlar. Şöyle yükselen bir trend çizgisi attım. E, burada bu çizginin üzerinde hareketliliğini sürdürme çabası göstereceğiz arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda yirmi üç lira elli iki kuruş bandını iki kez test etmiştik ve e, tepe noktasında da dirençle karşılaşıp tekrar dip noktasına geri gelmişti arkadaşlar. yirmi üç elli iki iki kez test edip bir üst banda çıkmayı başardı arkadaşlar Limak Doğu Anadolu Çimento. Yani yirmi dört buçuğun üstüne atmayı başardık arkadaşlar. Gerçekten e, şu anda güzel bir noktadayız. Pazartesi günü yirmi beş altmışı test etmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi burada Limak Doğu Anadolu Çimento'da yirmi beş lira altmış kuruşu arkadaşlar yukarı kırmak bizim için çok önemli. Eğer burayı yukarı atabilirsek şurada yeşille yirmi sekiz on dört yazan bölge bizim düşeni kırdıktan sonraki zirve noktamız, yine tap noktamız diyecektim. Zirve noktamız arkadaşlar. Düşeni kırdıktan sonraki şöyle hemen küçültüp e, şey yapalım. Kontrolünü yapalım arkadaşlar. Şurada tepe noktası yani kırk bir liradan aşağı doğru zirve noktasından aşağı doğru saldığında biz arkadaşlar Düşeni kırdıktan sonraki yapmış olduğu en tepe noktası burasıydı arkadaşlar. yirmi sekiz on dört. Yani biz artık tamam, Limak Çimento'da artık şeyi kırdık. Yukarıya doğru yüzümüzü tamamen döndük diyebilmemiz için yirmi sekiz on dördün üstüne çıkacağız ki buranın üzerine çıkarsak artık zirve için yine zaten zirvesi kırk bir lira. Zirve için tekrar umudumuz olacak arkadaşlar. O yüzden yirmi sekiz on dört bizim için önemli ama öncelikle hedefimiz yirmi beş altmışın üzerine çıkıp yirmi sekiz on dörde doğru hamle yapma çabası olacak canlarım ciğerlerim. Zaten yirmi beş altmışa çok yakınız ama geldiğinde de arkadaşlar dirençle karşılaşıp tekrar yeniden aşağı doğru sarkabiliyor kağıtlarımız ki şurada gördük arkadaşlar üç kere iğneyi vurup tekrar yeniden yirmi üç elli iki destek noktasına sarkmıştık. Burada da arkadaşlar yukarıda tepkiyle karşılaşabilir, yani dirençle karşılaşabilir yirmi beş altmışta. Öncelikle burayı yukarı doğru atma mücadelesi vereceğiz. Pazartesi günü dediğim gibi şu yirmi sekiz on dördü yukarıya da kırabilir ise o zaman zirveye yeniden yürümeye başlayacağız. Öncelikle yirmi altı, yirmi beş altmışı kırmak olacak hedefimiz pazartesi günü. Reeder Teknoloji, evet, gelelim zurnanın son deliğine. Reeder Teknoloji bugün arkadaşlar bir kuruşluk bir çekilme daha yaptı. Sıfır çekti, yatay gitti diyebiliriz arkadaşlar. on altı lira otuz iki kuruşla kapanış yaptı Reeder Teknoloji. Ve Reeder Teknoloji'den bugün bir de e, kap haberi geldi arkadaşlar. Kap haberinde ne yazıyordu? E, hissemizde olan, görülen olağan dışı hareketlilikler bizden kaynaklı değildir diye bir kap haberi paylaşmış arkadaşlar. Yani biz herhangi bir hile, hurda, dolap döndürmüyoruz. Bizle alakalı bir durum değil hissemizin bu şekilde aşağı doğru çakılması diye bir şey bildirmişler. Yani S P K'nın bilgisi dahilinde herhangi bir işlem hareketliliği yapmıyoruz biz. E, bu dökülme bizimle alakalı değil gibi bir kap haberi paylaşmışlar canlarım ciğerlerim. Evet, şimdi Reeder Teknoloji'de baktığımızda arkadaşlar e, tabi bizden kaynak hani S P K'nın bilgisi dahilinde bir hareketliliğimiz yok falan derken S P K'nın, S P K'nın bilgisi dahilinde hisse satıldığını biliyoruz. Kendileri satıyor. Bunu bir S P K dahilinde yapıyor. Ama S P K'nın bilgisi haricinde herhangi bir e, hareketlilik, herhangi bir müdahalemiz yoktur. Bir dolap çevirmiyoruz diye paylaşım yapmış yani. Şimdi burada satanlar zaten satıyordu. Bir yerden sonra geçen gün gördük zaten ortakların bir tanesinin limiti sona ermişti. Yani bütün paylarımı sattım ben diye paylaşım yapmıştı. Bu paylar bittikten sonra artık kağıt yukarı doğru hareket alacaktır ki e, sabrı tükenen satan küçük yatırımcının payını da kendileri tekrar geri toplayıp yukarı doğru hareketlilikte kendileri de verebilir arkadaşlar. Böyle bir ihtimal de var ama şimdilik biz burada arkadaşlar yatay bir hareketlilik aldık ki zaten bu on altı kırk yedi bizim için çok önemli. Çünkü burası bizim Son destek noktamız demiştim arkadaşlar. Aşağıda tavan serisi yaptığı çizgiler var. Yani herhangi bir destek noktası göstereceğimiz bir yer yok. O yüzden arkadaşlar on altı kırk yedinin üstüne atmak, burada tutunabilmek önemli demiştik ki pazartesi günü yine bunu sürdüreceğiz arkadaşlar. Hedefimiz on altı kırk yedinin üzerine çıkma çabası olacak. Buralar dipler, buralar güzel yerler. Yani para olsaydı bir miktar ben de buradan almak isterdim açıkçası. Dediğim gibi son destek noktamız on altı kırk yedi. Buranın üstüne çıkma mücadelesi göstereceğiz pazartesi günü yine canlarım ciğerlerim. Belki pazartesi günü Borsa İstanbul'un genelinde böyle aşağı doğru bir düzeltme hareketi gelme ihtimali olabilir. Bu da niye diyorum? E, Trump'ın başkanlığını fiyatladı. iki yüz iki yüz yirmi puan kadar. Bugün de arkadaşlar Fed'in faiz indirimi aynı keza güzel fiyatladı ve bir hayli yol aldıktan sonra akabinde bir kar düzeltmesi, kar realizasyonu falan gelme ihtimali olabilir Borsa İstanbul'da. O yüzden pazartesi günü belki bir ihtimal, bu tahmin yani bir ihtimal belki ufaktan bir kar düzeltmesi gelme ihtimali olabilir Borsa İstanbul'da. Biz her halükarda Reeder'da arkadaşlar on altı kırk yedinin üstüne çıkma çabası göstereceğiz canlarım ciğerlerim. Evet. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.